Arkadaşlar, bugün sizlerle Skype gibi bir vantilatörü tanıtacağım. Arkadaşlar, bu vantilatör gördüğünüz gibi burada tuşları var. Şu an 1'de çalışıyor. Açma tuşuna bir kez basarsanız 2'ye gider. Bir kez daha basarsanız en yüksek seviye 3'e çıkar. Arkadaşlar, en alt tuşa basarsanız kapanır. Gördüğünüz gibi. Bu tuşa basarsanız hareket etmeye başlıyordu galiba başlıyor. Şu tuşa basalım. Hareket ediyor gördüğünüz gibi. Onu sabitlemek için şu tuşa basıyoruz arkadaşlar. Ay, o tuş değil, onu ben de bilmiyorum. Tam hepsini deneyeceğim. Ha, buymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, vantilatörü bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay.